Videolardan herkese merhaba. Şu an gördüğünüz bu şeyin nasıl yapıldığını size anlatacağım. Kafeler için ideal bir şey yani. Nota bloklarla. Hemen fotoğrafını alalım. Veya boş ver. Şimdi arkadaşlar yapılması gereken çok basit bir şey. Öncelikle ben buradan uzaklaşayım çünkü lag yapıyor. Öncelikle şöyle redstone devresi sayılmaz. Lever koyayım mı? Kapalı kalsın. Arkadaşlar öyle ses çıkmayacak bunda. Şunu durduralım bir dakika. Duydun sesi. Bu şekilde çıkıyor. Bunun sebebi notalar. Bunu kapatalım. Bunun gibi ses çıkmamasının sebebi gördüğünüz gibi çeşit çeşit buzun üstünde stone, toprak, sandstone, sand, taş, cam. Bunların üstündekiler görelim. Camın sesi böyle. Buz. Bu şekilde. Sebebi bundur. Yapımını da anlattım. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim mi diyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi ses nasıl yapacaksınız? Altına koyacağınız notanın şeyini koymamız lazım. Ve bastığınızda çıkacak olan sonuç şu. Ve bunun gibi şeyler de yapabilirsiniz. Neyse, ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.